Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars hiç haberi yokken bize Yoham. Neyse, amacımız seni çıkarmak. Bu arada hesabım geri açıldı. Hesabımı biri çalmıştı, çıkardık. Bu ne amına? Neyse, uzatmadan hemen açalım. Amacımız Leon'u çıkarmak. Amacımız bu çıkarmak. Hey guys, merhaba. İşte çıkardım. Oo!
I am guided by the spirits.
Annemin sesi gelmiş. Neyse, boş ver. Devam. Hadi Leon, Leon, Leon. Thank you so much. Hiç hiç bunu beklemiyordum. Bekleyelim. Dua edin. Tamam. İşte. Bir dakika. Bunun bir kopyası var. Kopyası var bak. Lan, bunun kopyasını aldım. Kardeşim, üzgünüm, kopyasını çalarım. Neyse, boş ver.
Invisibility.
3, 2, 1. Kopyası. Amacımız budur. Neyse. Sadece karakter çıkaracağımız bu. Bu. Başka yok. Sadece bunu çakma.
Brawn and beauty.
Neyse, bu kadardı. Arkadaşlar, görüşürüz. Bu hesap sizce yeterli mi? Hesap kalsın mı diyenler, yorumlarda kalmasın diyenler hayır desin, ben bu hesabı silerim. Zaten bu oyunu silebiliyorum hesap. Ben bunun az önce normal bir hesap açtım. Bundan denedim. Edgar çıktı. Edgar kostümü çıktı. Bu kadar çıkmıştı. Bir de diyor ki Ali'nin hesabına girmek ister misin? Hesabını kurtardık. Tamam dedim. Sonra bunu açtım. Bundan da bir karakter çıkmadı. Hala yeni diyor. Sizce bu hesap kalsın mı? Hayır mı diyeyim? Bu olmadı. Demek ki. Sizce bu hesap kalsın mı bende? Kalmasın mı? Bu kadardı. Siz kararını seçin. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve söyleyin.